Ceryanlar gidip geliyor be.
Ha.
Ha, bak kapanmış.
Ha, kapanmış.
Farkında değil misin?
Yok. Hiç farkında.
Uyuyor muydun?
Yok. Gazeteye bakıyordum böyle.
İyi.
Sen ne yapıyorsun?
Hiç. Böyle bir hafif de poz mu yapıyorsun?
Yok vallahi billahi.
Hani böyle ay, ay fenayım pozu.
Yok vallahi merdiven çıktım, fena oldu.
Ha. O gözlerini böyle bir böyle yapıyorsun ya.
Gözlerimde sanki biri oturuyor gibi.
Allah Allah. Ölçeyim mi tansiyonunu?
Yok canım, tansiyon da uçtu.
Anladım. Bence biraz uykun da geldi. Uyumuşsun. Uyudun mu? Uyumuşsun. Uyudun mu?
Seni tık hemen duydum. Uyusam duyur, duyar mıyım?
Duyarsın tabii.
Şimdi kas gazeteyi bıraktım elimde.
Ay anne.
Vallahi billahi.
Tamam.
Ne yaptın?
Hiç. Hep oturuyor mu, yatıyor musun böyle?
He, iyi geldi böyle.
Aa. Allah Allah, kız nazar değdi. Kalk bir kendine gel.
Ne bileyim.
Hintli kız. <laughs> Evet, kıyafetin Hint kıyafeti.
Hintli mi? Evet.
Hmm.
Öbür kırmızıyı verdim şu yanlarına.